Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Blackpink üyesi JENNİE'NİN düzenlediği etkinliğe katılan ünlüler hakkında konuşacağız ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olup bildirim zilini açarak en güncel haberlerden ilk siz haberdar olun. Hadi videoya geçelim. Kısa bir süre önce Jennie'nin marka için kendi serisini çıkaracağı duyurulmuştu ve bu seri, şüphesiz, Jennie olan bazı güzel parçalardan oluşuyordu. Jennie kısa süre önce Calvin Klein kapsül koleksiyonu için bir lansman etkinliği düzenledi. Hadi o etkinliğe katılan ünlülere bakalım.